Merhaba arkadaşlar, Alime'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelim yapılışını anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. Modelim için iplerim. Yeşil rengim var yüz yetmiş sekiz numarası. Eflatun rengim var iki yüz sekiz numarası. Hmm, pembe rengim var, numarası yok. Kırmızı rengim var üç yüz yirmi bir. Açık mavi rengim var üç yüz kırk beş numarası. İplerimin markası Leylak. Yazma model mendilim açık pembe düz renk ve ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın bana destek amaçlı. Ayrıca yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki yapmış olduğum videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok memnun olurum ve ben modelime başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben modelim için biraz yaptım zeminini. Şimdi iki tane zürafa yapıyorum. Bir, iki. Tekrar ikinciye ipimi geri alıyorum ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bir, iki ve üç. Tekrar bir önündeki zürafaya geçtim. Tekrar bir tane daha zürafa yapıyorum. İpimi geriye aldım. Tekrar bir tane pırpır yaptım. Tekrar bir önündeki zürafaya iniyorum. Tekrar ipimi geri aldım. Aynı yere batıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Tekrar tekrar pırpır yapıyorum.
Ve iki tane, bir, iki. Tekrar ipimi geriye aldım ve aynı yere batıyorum. Bir ve iki. Üç. Tekrar bir, iki. İpimi geriye aldım. Bir tane pırpır yaptım. Bir önündekine geçtim. Tekrar bir tane zürafa yaptım. Geri geldim. Tekrar bir önündeki zürafaya indim. Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oldu. Ben biraz daha yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimin zeminini yaptım. Modelimin zemini böyle oldu. Şimdi üstünün çiçeğini yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelimin çiçeği için ipimi düğümlüyorum baştaki pırpıra. Ve ikinci pırpıra geçiyorum. Bir tane zürafa yaptım. Üçüncü pırpıra geçtim. Zürafa yaptım. Tekrar pırpırın içine bir tane sık iğne yaptım. Tekrar öbürüne geçtim ve buraya bir tane yuva yaptım. Yuvanın içine başa bir tane sık iğne yaptım ve üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç. Tekrar dördüncü pırpırı yapıyorum.
Tepesine batıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane küçük pırpır yaptım. Ve tekrar zemine iniyorum. Ve aynı yere üç tane pırpır yapıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar bir tane daha pırpır yapıyorum. Bir alttaki önündeki yuvaya batıyorum. İpimi çift doluyorum. Şimdi kırmızı ipimi düğümlüyorum. Baştaki pırpıra düğümlüyorum. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafaya geçtim. Tekrar bir yukarı zürafaya sık iğne yaptım. Tekrar bir önündeki zürafaya ipimi düğümledim. Bir tane sık iğne yaptım ve buraya üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç. Tekrar pırpır yapıyorum. Dördüncü pırpırda İpimi bir yukarıya alıyorum. Aynı yere batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Ve ipimi yuvasına aldım. Ve aynı yere batıyorum. üç tane pırpır yapıyorum. iki ve üç. Tekrar bir önündeki yuvaya batıyorum. İpimi çift doluyorum. Evet arkadaşlar, modelimin tek bir aşaması kaldı. Sarı ipimi baştaki yuvaya batıyorum. Ortasındaki tekrar bir önündeki yuvaya batıyorum. Tekrar aynı battığım yuvaya tekrar batıyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tekrar bir önündeki yuvaya geçiyorum. Küçük bir tane pırpır yapıyorum ve ipimi kestim.
Evet arkadaşlar, modelim böyle oldu. Ben modelimi tamamlıyorum. Bitmiş haliyle tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Çıtı pıtı çok güzel oldu. Yeni öğrenenler falan rahatlıkla yap yapabilir. Şöyle arkası. Ve soldan sağa gelenler için şöyle. Fiyatına gelince ben bu sıklıkta malzeme karşı taraftan iki yüz T L'lerde falan yaparım. Çünkü çok kolay ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.